Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, dün e, bir tane video çektim. E, Poison, Dior Poison'lar ilgili, E D T ve E D P ilgili ve bugün e, o videonun devamısı geliyor. E, iki tane parfüm daha vardı, onları anlatamadım size, zamanı yetmedi diye bugüne bıraktım ve bugün devam ediyorum. Anlatmak istediğim iki tane daha parfümüm var. E, bu Hipnotic Poison sensuelle olan, e, o de o de tuvaleti bu da e, sensuelle olan. E, bu bende iki tane var bundan. E, biri daha küçük boy, biri e, büyük boy, neredeyse dolu. Ses geldi dışarıdan, kusura bakmayın. Siz eğer değişik sesleri geliyor, e, duyuyorsunuz, dışarıdan gelen sesler bunlar. E, Poison e, sensuelle, e, bu tabii ki aynı aileden ve onlara çok benziyor. E D T olana, E D P olana da çok benziyor. Hem benziyor hem hiç benzemiyor. Öncelikle ben bir kağıt parçasını sıkmak istiyorum parfümü. Ee, benim benim Poison'ların hastalığı var hakikaten. Bu parfümlerin e, parfümleri hepsini çok çok seviyorum. Hepsinin ayrı ayrı yeri var. Öncelikle e, bu parfüm ne ne ilgili, ne parfümü bu? Bu vanilyalı, e, pudralı, tatlı, odunsu, beyaz çiçeksi koku. E, iki bin onda piyasaya çıkan bir koku, bir parfüm ve e, çok oldukça popüler olan bir parfüm. Gerçekten e, seven çok oldu ama ne yazık ki onu üretimden kaldırdılar ve e, çok üzücü, yani gerçekten çok üzücü çünkü e, bütün e, Poison ailesinden e, bütün yan e, sonradan çıkan ürünler, flankerler, en sevdiğim bu, bu sensuelle olan. En iyi notalar, üst notalar, portakal çiçek, yılan, yılan ve gül. Orta notalar, orkide, sümbül, tebel, tebel ve yeşil notalar. Alt notalar, vanilya, sandal ağacı, misk, odunsu notalar. Ee, bu e, E D T olan Hipnotic Poison E D T olana ve E D P olana benziyor dediğim gibi. Ama bu sanki biraz daha derin ve biraz daha çiçeksi bir koku. Yine yoğun olarak e, vanilya hissediyorum, odunsu notaları hissediyorum. E, ama e, burada badem yok. E, diğer parfümde badem var. Burada e, bademin yerinde orkide var. Orkide sanırım orkide, yılan yılan bu parfüme derinlik ver, veren e, derinlik veriyorlar. Evet. Özellikle en en çok güzel hissettiğim notalar e, bu orkide diyebilirim, vanilya diyebilirim, sandal ağacı ve odunsu. Gül pek fazla hissetmiyorum. Yılan yılan çok az hissediyorum. Ee, yeşil notaları hissetmiyorum. Belki belki birazcık portakal çiçeği hissedebiliyorum. Ee, sanırım bu e, sensuelle adı gibi en hassas, en narin, e, evet, e, bu serisinden e, bir üyesi. Kalıcılık e, tabii ki kalıcılık da çok çok yüksek. Yani zaten e, bütün Poison, Poison ailesinden kalıcılık e, hepsi çok başarılı. Hepsi kalıcı. Ama e, bu diğerlere göre e, bir tık e, daha hafif e, ama çok da derin bir koku. Sanırım orkide sayesinde e, biraz e, mesela Dior Poison olanlar E D P ve E D T, onlar daha çok e, kuru, tozlu biraz. E, biraz kuru ve tozlu. Bu daha çok, bu kuru değil, bu biraz ya nasıl denir ona? E, nemli de, de diyemezsin ama e, çiçekler sayesinde daha derin, daha derin diyebilirim ben buna. E, ve daha kadınsı. E, muhteşem koku, gerçekten tam anlamıyla harika. Benim dediğim gibi en sevdiğim zaten kokularda ilk sırada E D P geliyor. E D P, Eau de Parfum geliyor. İkinci, bütün e, Poison ailesinde ikincisi e, bu sensuelle olan geliyor. Görüyorsunuz değil mi? Hmm, yayılımı da çok yüksek. Bazen arkadaşlar korkuyor. Diyor ki ben mesela istiyorum bu parfümü ama e, Ama çok yayılımı çok yüksek olduğunda e, herkesi rahatsız edebilirim diye bir korku var. E, bu parfümle böyle bir şey yaşayamazsınız, yaşamazsınız. Çünkü e, bu parfüm evet kalıcı, evet e, yoğun, evet e, e, yayılımı da güzel ama e, bütün odaya kadar kaplayacak yayılımı yok. Yani siz hareket ettikçe e, bu koku e, canlanıyor. Hmm. Ama yine de yayılımı e, güzel bunun. Kimse rahatsız edeceğini sanmıyorum. Çünkü e, bu tarzda bir koku değil. Mesela eau de parfum olan var ya, dün anlattım ona onu. O evet, o herkese göre değil ama bu bunu beğenmeyen arkadaş olmaz sanırım. Yani e, bu konuda çok e, risksiz bir parfüm. Hmm. Eşim de bunu çok seviyor. Ben kullandığım zaman ay bu ne kadar güzel kokuyor bu parfüm ne diye soruyor. Gerçekten bunu çok beğeniyor. Ee, ben de bunu çok seviyorum. Ee, her zamanki gibi bunu da ben nadiren kullanıyorum. Çünkü e, ister istemez bütün Poison ailesi birbirine benziyor. Hipnotic Poison diyorum ben. Onlar birbirine benzeme var. Tam benzemezse ama yine de yankı hissedebiliyorsunuz diğer diğer parfümlerde de hipnotik ailesinden. Sümbül tembel burada hissetmiyorum. Yeşil notaları hissetmiyorum. Dediğim gibi orkide yoğun hissediyorum. Vanilya, sandal ağacı, odunsu notalar. Ama odunsu biliyor musunuz? Böyle dün yanık odunu anlattım sizlere. Bu daha çok hani yeni yeni ağaç kestiler ya, o kokusu geliyor ya, yaş odun ve yeni kesilen ağaç odunun kokusu. O tarzından bu kokusu geliyor. Vanilyanın arkasında, orkidenin arkasında o kokusu geliyor. Ee, genel olarak e, parfüm çok başarılı. Eğer bulabiliyorsanız, eğer bulursanız hala bulmanız şansı var. Elden tabii ki de mağazalar satacağını sanmıyorum ama elden bulmam, bulmak, internette bulmak hala imkansız değil yani. Hala bulabilirsiniz. E, tavsiye edebiliyorum bu parfümü. Diğer e, parfüm, diğer anlatmak istediğim parfüm, bu da Hipnotic Poison ama bu e, Secret. Hipnotic Poison Secret bu neydi? Bu da eau de tuvalete.
E, bu e, parfüm bütün e, aileden en e, hafif bir arkadaş. En hafif e, ve eğer siz parfümlerden korkuyorsunuz, poisonlardan, bundan hiç korkmam, korkmaya gerek yok. Çünkü dediğim gibi en hafif ve en nazik, en narin e, parfüm budur. Secret olan. Hmm. Bu da çok e, güzel. Bu da tabii ki e, benziyor diğer poisonlara ama e, biraz daha e, farklı, biraz farklı notalar var burada. Açılış e, portakal, mandalina, limon tarzında bir şey, narenciye. Evet, ilk sıktığınızda e, narin, narenciye hissediyorsunuz. E, sonra burada vanilya kokusu var, beyaz çiçekler, tatlı. En hafifi bu ve yazın için e, en ideal bu. Bu da Secret. Ama bu, bende bir tane zaten var bundan. Daha fazla istemiyorum çünkü daha e, çok yoğun kokuları, kokulardan hoşlanıyorum. Ama yaz için bu parfüm ideal mesela. Çok e, başarılı bir parfüm. E, iki bin on üçte piyasaya çıkan bir parfüm ve onun notalar, e, üst notalar mandalin ve portakal, bir de bergamot. Doğru, narenci çok hissediliyor. Orta notalar yasemin sambak, e, Tunus neroli, yani e, portakal çiçeği gibi bir şey ve vanilya. Evet, aynen öyle. E, birazcık e, pudralı da olabilir e, ve tabii ki diğer hmm, parfümlere de benzeme var. Tabii ki var ama e, çok fazla tabii ki benzemiyor. Bu en hafif ve yaz için e, biraz da vanilyalı, fresh vanilyalı hmm, koku diyebilirim. Yani beyaz çiçekli narenciye, vanilya, tatlı. Bilmiyorum yani çok hem fresh hem çekicilik, tatlılık var bundan. E, fresh de diyemem aslında buna da. Ama e, bu ailenin en hafif ve E, tamamen risksiz e, bir koku diyebilirim buna. Kalıcılık e, kalıcılık ve diğerlerine göre daha az. E, benim cildimde beş altı saat e, devam ediyor. Yayılımı orta diyebilirim. Yayılımı orta, yani çok fazla, çok yüksek yayılımı değil bunun. E, ama arkadaşlar bu dediğim gibi bu kış için büyük ihtimal e, olmaz. Olur da ama daha çok e, yaz için diye düşünüyorum bu parfüm. E, bu da piyasadan kalkan bir parfüm dediğim gibi. Bunu da e, bulabilirsiniz ama elden bulabilirsiniz. E, çok dikkat edin. Yani internette o kadar çok e, sahte parfümler var ki. İnanın ki çok fazla ve e, çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. E, çünkü büyük hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. E, ben de oldu kaç defa. E, İnanılmaz e, insanları kandırmaya seviyorlar, kandırıyorlar. Orijinal olduğunu sizi ikna ediyorlar. Siz bunu alıyorsunuz, sonra hiçbir yanıta cevap vermiyorlar ve sizi engellemeye çalışıyorlar. Ee, hiçbir şekilde geri para alamıyorsunuz. Yani dikkatli olun, dikkatli olun, dikkatli olun. Çünkü sadece sadece şişe sahte yapmıyorlar. Ee, bir de orijinal eski şişeleri toplayıp orijinal bant, kod, etiket, her şey orijinal olabilir. Ama içine nasıl yapıyorlarsa dolum yapıyorlar. İçine dolum yapıyorlar. O yüzden özellikle şu kısmına çok dikkatli bakın. Ee, şu kısmında. Eğer bıçak izi görürsünüz, eğer burada bir deforme görürsünüz, bilin ki bunu kaldırmışlar ve dolum yapmışlar. Burada pürüzsüz olması lazım. Yani ezilme olmaması lazım. Bıçak izleri olmaması lazım. Arkadaşlar çok fazla dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Yani e, şişe orijinal, kesin orijinal şişe deyip de e, güvenmeyin ve aldanmayın. Evet, iki tane parfüm bugün sizlere anlattım. Ee, bir, bir video sonra da ben sizlere e, bunun ailesinden başka parfümlerden anlatmak isterim.
Ee, onlar da çok güzel parfüm, parfümler. Yani anladığınız gibi ben e, Hipnotic Poison ya da Poison tamamen tüm ailesinin hastasıyım ve bende e, bütün parfümler var. Bütün istediğim parfümler var. Bir tane istiyorum daha yeşil olan Tender, Ten, Trend, yok, hatırlamıyorum onun ismini. Onu istiyorum ama onu ne yazık ki hiçbir yerde bulamıyorum. O piyasadan kalkanı çok oldu. Ama onu hiçbir yerde bulamadım ve tabii ki onun kokusunu bilmiyorum. Ee, evet, anlatmak istediğim bu kadar bugün. Benimle kaldığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.